Ve sevgili Aslan Burcu, yükselen Aslan ve Ay Burcu Aslan olanlar, bakalım kartlar senin için bu hafta hangi mesajları verecek? Biz seninle ne zaman karşılaştıysak bu videoda o tarihten itibaren bir hafta için düşünebilirsin. Mesaj almaya çalışacağız senin için kartlarla. Belki bir yerde tam sana nokta atışları gelebilir. Şimdi burada hane içerisinde bir konuşmalar var, evde yapacağım bir takım konuşmalar var. Sanki evle ilgili bir gündem ya da aile içerisinde önemli bir gündem ve konuşma maddi konularla ilgili olabilir. Bir paranın paylaşılması, bir gelirin bölüşülmesi ya da bir gelirin bir yere aktarılması. Yani para konularını konuşuyorsunuz gözüküyor ailenizde. Gelir gider dengesini yapıyorsunuz. Belki de hani bir bütçe yapmakla ilgili önemli konuşmalar geçebilir. Bir çocuğun gelişimi ya da çocuğa hani ayrılması gereken para konusunda da bir takım gündemler söz konusu olabilir gözüküyor. Araba kartı, Kılıç Kraliçesi. Burada uzakta şu anda sizinle aranızda yol mesafesi olan birisinden gelen bir haber var. Hatta bu kişi kendisi de bizzat geliyor olabilir. Sen bu kişiye karşı biraz öfkelisin ama sanki hani bir şekilde senin kalbini kazanacak gibi görünüyor. Önce bir mesaj atıp sonra sen çok inanmıyorsun onun attığı mesaja, çok da gerçekçi bulmuyorsun. Ama sanki arkadan dediklerini yapıyor. Birazcık da hani bak ben sözümde duruyorum diyor sana. Uzakta olabilir şu anda kendisi, böyle gözüküyor. Bakalım devam edelim. Burada bir buluşma var. Bir iş anlaşması da olabilir bu. Veya ikili bir buluşma, özel bir buluşma da olabilir. Bir iş anlaşmasıyla çok hayırlı ve çok güzel. Tam istediğin gibi bir iş. İkili özel bir buluşmaysa da bir aşk ilişkisinin başlangıcına işaret ediyor. Belki bu videoyu izlediğin tarihten itibaren bir hafta içinde güzel bir aşk başlıyor olabilir bu buluşmayla birlikte. Peki şimdi bir mesaj alacağız kartlardan. Tekrar şöyle bir 3 tane kart açıyorum. Bize bir mesaj ver bakalım ne söyleyecek. Parasal anlamda önemli bir gündem var, bir değişim ve dönüşüm var. Şu anda belki hani bir miktar ödemelerin var, bunları yapıyorsun, biraz da sıkışmış olabilirsin ama güzel bir haber var. Bu bir iş haberi ya da toplu bir para haberi olabilir. Hayatında, günlük rutininde bir de değişim var. Belki de yeni bir iş anlaşmasıysa bu hani günlük yaşam düzeninde bir değişiklik anlamını taşıyor olabilir. Belki de her gün işe gidip geleceksin, eğer şu anda iş arıyorsan. Evet, böyle gördüm güzellerim. Yıldızların ışığı üzerinizde olsun. Detaylı uzun yorumlar için aşağıda link var, melysid.com. Buradan sitemize üye olup bize sorularını sorabilirsin. Tekrar görüşmek üzere.